Merhaba arkadaşlar, Uşak Seramik hisse analizimizi gerçekleştirelim. dört saatlik grafiğimizde kontrol edeceğiz. dört saatlik grafiğin ardından günlük orta vade, haftalık uzun vade olarak kontrollerimizi yapalım. dört saatlik grafikte satış teyit devam ederken dört seksen altı direncimiz var. Hisse dördün altında işlem görüyor. Satış teyit geldi. dört altı kaldığı sürece üç altmışın altını görebiliriz arkadaşlar ve aşağı yönlü sıkıntılı süreç devam edebilir. Kesinlikle dört yirmi iki, dört seksen altı, dört saatlik grafikte üzerinde işlem göremediği takdirde problemli sürecini devam ettiriyor diyeceğiz ve Uşak Seramik'te sıkıntılı süreç devam ediyor. Ne zaman sağlıklı bir şekilde dört seksen altıyı kırsa en kötü şartta altı fiyatlanmalarına kadar yükseliyordu ve altı altmışlardan dönüş yaparak hissenin değer kaybı üç yirmi dokuzlara kadar gerçekleşmişti dört saatlik grafiğimizde. Orta vadeye baktığımızda aylardır düşen bir trend içerisinde olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar ve hisse ciddi anlamda değer kaybetti. üç otuz yedilere kadar geri çekilmişti. Yeni bir alış teyit var. dört on dört, dört kırk yedi, beş on yedi, altı altmış beş bunlar tamamen direnç noktalarımız ve bu fiyatlanmaları da takip edeceğiz. üç yetmiş iki altı kapanış gelirse ciddi anlamda aşağı yönlü bir hareketlilik gerçekleşebilir. Bu hafta en azından günlük bazda dört on dört üzeri kapanışlar biraz daha olumlu hareketliliğin devamını getirebilir. Haftalık baza bakalım. Haftalık olarak daha uzun vadede baktığımızda iki yetmiş sekizin bir destek noktası olduğunu, satış teyidinin hala devam ettiğini söyleyebiliriz ve iki yetmiş sekize doğru düşüyoruz. Bu desteğin altına düşmediği takdirde herhangi bir problemi Uşak Seramik'in yapacağını düşünmüyorum. Tabi bu iki yetmiş sekiz altı kapanış gelirse bir seksen dört dahi konuşulabilir. Satış teyitle beraber şu an için hala yeni bir alış teyit gelmiş durumda değil arkadaşlar. Uzun vadede de düşmeye devam eden bir Uşak Seramik hissesinden bahsediyoruz ve aşağı doğru bir hareketlilik içerisinde. Pazartesi açılışla beraber olası bir dört üzeri kapanışlar, dört buçuk üzeri kapanışlarla yine bir açılış yapabilirse olumluya dönebilir. Aksi takdirde kalıcılığımız bu bölgede devam ederken iki yetmiş sekiz desteğini de takip etmemiz gerekiyor. Ekranda görmüş olduğunuz indikatörü kullanmak isterseniz TikTok, Telegram, YouTube üzerinden ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar ve indikatörümüzü alıp kullanabilirsiniz.